Seyircimizin olmadığı bir maç oynadık. Dört maçın sonunda iki galibiyet, bir de tur getirdik. Son derece mutluyuz çünkü hakikaten bugün çok net gözüktü, özellikle öne geçtikten sonra, istediğimizi hallettikten ettikten sonra yorgunluk, aynı zamanda skoru korumanın verdiği özellikle hem ruhsal yorgunluk hem de fiziksel yorgunluk çok net bir şekilde gözüktü. Öne geçmeyi başardıktan sonra, rakibimiz eksik kaldıktan sonra ve öne geçmeyi başardıktan sonra da çok fırsat yarattık. Pek çok fırsat yarattık. yani 7-8 tane herhalde bir gol pozisyonumuz vardı. Ancak değerlendiremedik. Sonunda değerlendiremeyince Bate gibi maçtan evvel de söylediğim gibi organize takımlar karşısında biraz ...zaafiyet gösterirseniz, fiziksel olarak özellikle ...zaafiyet gösterirseniz maçın sonları biraz da böyle gerilimli olabiliyor. Ama bütün oyuncu arkadaşları özellikle bu 10 günlük, 11 günlük periyottaki özverili davranışları ve gösterdikleri performans için bir kere daha tebrik ediyorum. Amacımıza ulaştık en azından şimdilik. Futbolda arka arkaya olan şeylerle ilgili olarak her zaman söylediğim bir şey var. Dönemsel diye söylüyorum bunu. Çünkü dört maçta az pozisyon verdiğimiz bir gerçek. Yani burada biz bu ihtimalleri azaltabilirdik. Özellikle takım savunmasını biraz daha öne çıkararak bugünkü maç nispeten biraz daha geniş alanda oynadık ama bundan evvelki maçları biraz daha çok daha kompakt ve daralana doğru götürüyordu, götürmeyi başardığımız için rakiplere çok daha az pozisyon verdik. Dolayısıyla gol olma ihtimalini de azalttık ama gol olmaması Başka bir şey yani bir tane pozisyon yakalanır o da değerlendirilebilir. Dolayısıyla dönemsel diye düşünüyorum ama yapmamız gereken şeylerin en başında gelen takım savunması ile ilgili özellikle son dönemde belirgin bir düzelme olduğu bir gerçek bence güzel tarafı bu. İkinci tarafı zarar verdiğini taraftarın söylemek ağır olur yani bu zarar vermek için yapıldığını da düşünmüyorum ancak doğru olmadığını düşünüyorum. Onları defalarca belirttim. Maç içinde de çok ilginç bir gösteri oldu bu hakikaten nasıl kimin aklına geldi nasıl yapıldı bilmiyorum yani kolay <laughs> olabilecek yani başka evrenin ya da dünyanın herhangi bir yerinde kolay olabilecek bir şekil mi onu da düşünüyor insan o değil yani bu tarafıyla bakıldığı zaman hakikaten çok ilginç ama öbür taraftan bakıldığı zaman da maçın hakikaten ritmi de bir anda bozuldu ve o andan itibaren sanki biraz daha bizim girdiğimiz pozisyonlar oldu ama zaman zaman biraz ritmimizin bozulduğu da bir gerçek. Sanki orada sanki daha doğu derli toplu gidiyordu gibi gözüküyor.